Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival yapacağız. Yanımda Mercan var. Ne yapıyor Mercan?
Vurma lan.
Lan mal. Videoya başladık.
Merhaba.
Neyse arkadaşlar, bugün survival yapacağız. Hadi başlayalım. Aa, ya vurma lan. Bak ben efsane seni dikerim ha. Bu arada arkadaşlar bu skin'i biliyorsunuz. Eksik alanı yapmıştım. Ananı. Neyse arkadaşlar biz başlayalım. Bu Keep envanteri açık değil.
Çipimenter açık.
Hemen ayarlayayım dur.
Çabuk. Benim sesim videoya geliyor mu lan?
Evet geliyor geliyor. Bu arada arkadaşlar ee, şey anlamayın şimdi. Aa, video dışı video dışı buraya mı geldiniz demeyin. Biz doğduğumuz gibi buradaydık zaten.
Vallahi bu yemin ederim buradaydım.
Arkadaşlar da chat'i açalım. Bakın chat geçmişimizde bile yazmıyor yani, silmedik bile.
Lan yemin ettik ya. Daha ne gerek var?
Aynen. Aynen kanıtlayayım.
İnanmıyorlar sana inanmasınlar.
Aynen zor. Mercan koş. Mercan koş, demirci var. Demirci.
Yemin et.
Yemin ederim var. Demirci.
Neredesin lan?
Gittim demirciye ben bile. Koş.
Bana da bırak.
Koş koş demirci. Uy.
Bana da ver.
<laughs>
Bana da ver.
Takı çek. <laughs>
Lan bana da ver. Yo sakın al. Divan. Lan bana da ver biraz.
Aa, lan vurma geri zekalı. Lan vurma, öleceğim. Vallahi öleceğim. Öleceğim lan.
Lan bana.
Bak.
Ver ver bana ver.
Ya vereceğim dur. Şunu yap. Al elma. Yersin belki.
Bir tek bunu verdim. Aptal.
Ne vereyim, sadece bu var. Yemin ederim bu var. Başka yok. Sadece bot çıktı, bir de oyunlar çıktı. Bir de ekmek çıktı. Ekmek vereyim mi, yiyeceğim mi? <laughs> Hadi köy, köyü yağmalayalım. Bu arada ben kazma yapacağım bu arada başta direkt. Demir kazmaya geçtim direkt.
Ya hani yoktu lan başka bir şey?
He? Vallahi yok, yemin ederim yok. Lan mal, sadece bu üç tane demir var, geri zekalı.
Bir, bir tanesini bana ver.
Niye?
Bir tanesini bana ver.
<laughs> Ne yapacaksın lan? Öldüreceğim beni zaten, dur ya.
Lan bir tanesini.
Ya al aman. Nereye sokacağım?
Ağlar.
Allah bilir ama. Hı.
Ağlar mı?
Ama Allah.
Geğirebilir miyim videonda?
Ne?
Videondayken geğirebilir miyim?
Gelemez. Ben hiçbir videoda geğirmedim bile. Ya şerefsiz o şerefsiz. Ayı. Sıçaydın. Ya çocuk bak. Engellerim seni ha.
Arkadaşlar operatörlüğüm var. Burada götü kalkıyor. Kalkmış böyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz.
Tövbe yarabbim ya. Neyse arkadaşlar. E, nasılsınız, iyi misiniz? Dün gene video çektim.
Normalde bu ismi Efe değil. Hayrullah size yalan atıyor.
Ya ya yürü git ya.
Oğlum senin ismin Hayrullah değil mi lan? Boş yapma.
Ya mal iki adım var benim kafasız.
İlk ismin Hayrullah.
Ya ikisi ayrı da herkes dedi diyebilir mal kaşarı.
<laughs> Konuş lan.
Sen düzgün konuşuyorsun. Sen sanki düzgün konuşuyorsun da.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tövbe yarabbim ya. Senin video geçişinde dalga geçiyor muydum ben göt?
Ne diyorsun lan?
Neyse buradan çıbık yapalım çıbık. Ee, buradan kılıç yapmayalım, tahta kılıç yapalım.
Hayrullah ben taş çağına geçtim.
Geç bana ne?
Oğlum öyle yapma lan.
Gel I Q. Popiş.
Dur geliyorum.
Sana demiyorum. Ne oldu Golem Show? Gelemiyorsun Golem Show. Dur.
Kanka.
Geber, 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 geber.
Ne vurulur?
Git birazcık Mercan'a vur lan. Bana vurdu gene ya.
Ben öldüm.
<laughs> Dur nerede o keseri? Onu keseceğim ben, dur. Onu birazcık daha yer altında. <laughs> Öyle mi amına koyayım? Mercan bir şey diyeyim mi? Minecraft'ta roleplay yapsak, bir şeye vursak çok mantıklı olmaz mı lan?
Mesela.
Bir sürü gerizekalı kazmasını kırdı. Öldürdük! İşte bu, öldürdük! Öldürdük!
Oley!
Öldürdük! Öldürdük!
Oley! Oley!
<laughs> Ha.
Hayrullah uyusun.
Uyuyayım. Ho pi. Pi. Bak uyuyor.
Bak lan.
<laughs> Bu arada arkadaşlar roleplay dediğiniz şey anlamayın şimdi. Merhaba arkadaşlar, bugün zengin fakir yapıyoruz değil.
Niye zengin fakir olmaz mı?
Oğlum artık o eskidi ya. Aslında çekebiliriz. İstersen şu anda yapabiliriz.
Bir Survivor oynayalım da bakalım. Bu Survival'ın birinci bölümü olsun, devam ederiz. Bu sonucu, bu sonucu kapatma.
O kapatma o kalır mı?
Yarın öbür gün de oynarız. Ya yarın ikinci bölüm çekeriz yani.
Mercan bana bir demir versene.
Yok ki.
Ne demek yok? Demirin hepsini sen almadın mı?
Ben aldım.
Ee?
Çete bak.
Ha, dur babam çağırıyor. Dur. Burada durdursam. Geliyorum baba.
Kanka senden özellik var.
Hadi baba.
Aa, Hayrullah babasını çağırmaya gitti lan. Sen yerinde dur. Başını Enes Batur.
Tamam baba. Geldim.
Hayrullah buraları kes.
He?
Buraları kes kanka, babası gitsin.
Oğlum keserim ben. Kapkot var bende, keserim buraları.
Şey, şimdi sen bir tane video çekiyorsun değil mi?
Evet ciddiyim, çekiyorum.
YouTube'a yayınlayacağım.
Yayınlayacağım. Hem de kap.
Tamam bir son ikinci bölümü de yarın çekeriz.
Aynen. Gel gel erken uyanırsam ben tabi. Buraları keseceğim ben.
Bence de. Gel biz bir madene gidelim. Maden bulalım.
Bir çek. Abi bir dakika. Senin kazmak var değil mi? Beleş fırın. Beleş fırın.
Ha, fırın dur.
Beleş fırın.
Ben...
Bir de bunu da alalım bak. Bir de bunu da alalım. Bak bunu da alalım ki belki çöp bir büyü çıkar, onu onu yok ederiz.
O.
Ha şimdi sabah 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 sabah. Sanki berhat yapıyoruz ya.
Kanka ben maden yapıyorum.
Tam sabahdan ha. Ben sonra peşinden gelirim.
T P atar.
Arkadaşlar bu arada ee, daha fazla Mertcan'la e, şey gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Gelecek gelecek.
İnşallah gelecek yani, bilmiyorum.
Bak bu videoyu, bu videoyu yayınla.
Ne yayınlayacağım ama.
Ben de izleyeyim.
Tamam. Arkadaşlar bu arada e, her video bu arada kesintisiz bir şekilde, yani CapCut'suz bir şekilde indirmiştim. Bu sefer CapCut'lu bir şekilde indireceğim ben bu videoyu. Diyorum neden videom bu kadar uzun hiç kesilmemiş falan. Keseceğim bundan sonra arkadaşlar. Rahat ol. Bu arada sen biz niye koyun kesiyoruz? Ha doğru. Nedir için lazım olur.
Kanka Ender Dragon Dragon.
Oğlum sen niye bütün demirleri harcadın? Bana bana bir demir daha verseydin. Ben de kazmaya geçiyordum.
Kanka olsa olsa vereceğim, yok.
Neyse.
Ha bak kömür.
İnek show, inek show, inek show.
Ben kömür kazıyorum suyun altında.
Dikkat et ölme de.
Kazamadım. Aa lapis var lan.
Bu arada arkadaşlar sadece şey var bu arada. Bende operatörlük var ama sadece şey yapacağız. T P'lenmek var.
T P.
Sadece T P'lenmek. Yani
Game mode ne?
Boku çıkıyor.
Arkadaş çekiyor.
Boku çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaş video çekiyor ve benim Minecraft'ta kaybolma özelliğim var. Kaybolunca kimse beni bulamıyor. O yüzden T P atıyor sadece. Başka bir şey yapmıyor.
Ya bir de bir de Optifine'dan girmemişim ya.
Optifine açık değil mi?
Ya, ya boş ver. Daha şey daha T L'ye şey inmediği için, daha Optifine halleri inmediği için. Ekmeğim nerede? Heh. Böyle nyom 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 diye yiyebilirim. Böyle nyom nyom nyom.
Kömürleri kaz, bende on sekiz tane kömür var.
Çüş, nereye sokacağım o kadar kömürü?
Kaz sen de onları. Ben geziyorum buraları.
Ben, ben daha yeni kazmaya geçiyorum bak. Ama Ercan sana bir sürprizim var.
Heh, gel.
Gel.
Neredesin?
Bak dur göstereceğim sürprizi dur.
Gördüm seni, dur geliyorum.
Gel. İsim, isimden görüyorsun zaten beni.
Gel.
Dur hatta ben üç tane taş kazayım.
Buradayım.
Dur gel.
Ne oldu?
Al. Zırh. Giyersin belki.
Oy, adamsın.
Bak sekiz tane derim vardı, sana zırh yaptım.
Adamsın sen adam. Al ben de sana biraz kömür vereyim.
<laughs> Takasa kelam. Tamam, tamam sen hallet oraları da. Oh yeah.
Hmm.
Kazmaya direkt kaçtım. Taş kazacağım ben. Taş taş. Bu arada e, ben biraz da bütün taş aletlerini yapacağım. Şey yapacağım. Duman fırınımızı elde edeceğim. Ondan sonra şey elde edeceğim. Maden fırını elde edeceğim. Maden fırını nasıl yapılıyor öğrendim artık.
Duman fırını yapalım evet.
Maden fırını da biliyorum ben artık. Onu da yapacağım.
Tamam işte. Hayrola. Kaç dakika oldu?
Öyle. He?
Video kaç dakika oldu?
Bakayım. on dakika.
Tamam on beş dakikada bitirelim.
Aslında yirmi dakika sürebilir. Çünkü ben her Minecraft videosu yirmi dakika sürüyor lan.
Tamam yirmi dakika olsun. yirmi dakikada bitirelim. Çünkü çok uzun olmasın bence.
Evet. Arkadaşlar burada ilk Naruto videoma tam dokuz görüntüleme atmışsınız. Size, size çok teşekkür ediyorum.
Ben şey yaptım. Hayrola. Ee, duman fırını yaptım.
İyi tamam. O zaman ben de bir fırında bende var. Ben de o fırında şey yapayım o zaman.
Gel T P atma. Ben kuruldum buraya.
Zaten yakınındaymışım seni bak.
Neredesin lan?
<laughs> Göremiyor ki.
He gördüm.
Siyah bir şey mi o yüzden zar zor görüyor beni. Arkadaşlar e, duman fırını şöyle yapmanız gerekiyor. Demirlere ihtiyacınız var. Acayip bir demir ihtiyacınız olacak. O yüzden demir bulup ondan sonra taşlar pişireceksiniz. Üç tane taş yapıp sonra bir daha pişiriyorsunuz.
Ben şey...
Ve böyle düz düzgün taş olacak. Düzgün taştan sonra şey elde edeceksiniz. Alırız siz beni.
Düz taş aynen. Düzgün taş demişim ya. Neyse.
Düzgün taş.
Düzgün taş. Normalde bir sürü alttan düzgün taş oluyor da o yüzden.
Hayrola gel küçük bir baraka ev gibi bir şey yaptım.
İyi tamam dur. Evet arkadaşlar. Düz taşları elde ettik.
Düz taş.
Düz taş çünkü bloğladı. He bir, iki, üç, dört, beş. Allah'ım ya. beş tane demire ihtiyacım var ya.
Sen ne yapıyorsun ki?
Maden fırını.
Ne işe yarıyor ki bana?
Madenleri hızlıca pişirmemiz için.
Hı, tamam gel bak. Burası bizim evimiz olsun.
Ya.
Niye vuruyorsun lan?
<laughs>
Hayrullah burası bizim evimiz olsun.
Tamam. O zaman dur bak. Odun kasma şov yapacağım ben o zaman. Odun verin lan. Bu arada arkadaşlar ee, şov ne demek? Şov yani bir şey başarınca şov deniliyor aslında ama ben şakasına şov diyorum yalnız, ciddi almayın.
Hayrullah şov demeyi seviyor. Bana da şov diyor.
Ee, arkadaşlar ben her tanıdık şeyler diyorum. Mesela arkadaş size bir arkadaşlar şov diyebilirim ama uy- uyumlu olmuyor. Yani düzgün olmuyor.
Yani şov demeye alışın çünkü kimseye bir şey yapmıyoruz yani sadece şov diyoruz.
Arkadaşlar yani şaka şakasına diyorum ben ama şimdi orada da ü ü falan.
Hayrullah birazcık odun versene bana ya.
Dur lan Kuragil abi halledecek o işleri, sen rahat ol. Şimdi benim kömüre ihtiyacım var.
Ver.
Ne senin var?
Gidelim.
Tamam hadi gel gidelim.
Odun biraz odun.
La odun var amına dur.
Ay Allah.
Dur samanım vardı. Clutch yapacağız samanla. Samanla clutch. Saman clutch'ı. Hiç hasar yemedim ben. Bak samanla buradan clutch. <laughs>
Hayrullah yatağın ne sende?
Koyayım. Zink.
O da senin yatağın.
Evet zink. Mercan şu taşları kırsana amına.
Oğlum kanka küfür etme. YouTube bana atar.
<laughs>
YouTube her şeye bak.
Oğlum ne taht niye koyuyorsun onları? Benim tahtam var, sakin ol.
Ben sen o kanka zaten varsa koysana.
Koyacağım, sen taş koyuyorsun. Heh.
Kanka spam al.
Alayım.
Al al.
Zink. Dur hatta ben şunu al. Neyse. Şunu al. Şunu al. Heh. Şimdi oldu.
Madem de koyarız.
Hatta dur. Ta, o sandığımızı şöyle koyup odun alamıyorum. Hı.
Sandığı buraya koyma. Gel.
Nereye koyayım?
Ne yaptın lan?
Belki odun koyuyorum.
Tamam. Kapı da yap.
Aa bak hatta bak. Dur dur dur. Bak.
Kanka ben birazcık ağaç kırmaya gidiyorum. Şu sandığı alayım. Almışım zaten. Benim yatağımı sakın kırma, ben odun kırmaya gidiyorum.
O kadar o kadar o kadar da şey değilim yani.
Yani dikkatli ol, kırma.
Evet, tamam. Ya yanlışlıkla yatağıma yattım. Hı. Şimdi ben evimizi çok güzel yapacağım. Bir baraka dedin ama barakanın çatısı birazcık güzel olacak gibi his var içimde.
Ayrıca Bedwars'ı çeker miyiz?
He?
Bedwars çeker miyiz?
Şu, istersen şu an çekebiliriz. Sen bilirsin.
Bir Survival'ı sen bir yayınla, sonra Bedwars yapalım.
Evet. Arkadaşlar bu arada e, siz biliyorsunuz eski kanalımda ben Bedwars'ı çok iyi oynarım. Biliyorsunuz. Mercan da biliyor benim ne kadar iyi oynadığımı.
Hayrullah iyi biliyor ya.
Yani Mercan'ın bak arkadaşlar Hypixel diye bir şey var biliyorsunuz.
Oha!
Ben hep abimin bilgisayarında oynardım. Ben şu anda oynayamıyorum Hypixel'i. Çok üzücü bir durum.
Hypixel?
Hypixel var ya.
Ha, sunucu.
Evet, sunucu olarak. Arkadaşlar ben Hypixel'i abimin bilgisayarında oynuyordum biliyorsunuz. İşte abimin bilgisayarında ne güzel oynuyordum. Oynarken de olduk yani. Çok kötü bir durum bu.
Ben merdiven yaptım Hayrullah.
İyi tamam. Bu arada e, küreğim var.
E, kürek yap.
Ne oldu ki? Kum mu kazacaksın?
Yok, toprak kazacağım biraz.
Ne yapacaksın ki topla?
Evin önünü düzenleyeceğim.
Kürek yaptın mı da sen? Ya ben de sana yardımcı olayım.
Aa, yeterli herhalde. Işıkları düzenleyeceğim ben.
Ulan, arkadaşlar bu arada hiçbir yaratık şu anda yanımızda yok. Zorluk, zorluk ne lan?
Harbiden ha.
Zorluk kolay. Kolay da zorluk. Ar- arkadaşlar e, ben bu ben bunu birazcık normale alacağım çünkü şey yok.
Bak.
Yaratık diye bir şey yok ya.
Tamam tamam al onu.
Normale alın arkadaşlar. Zaten chatte görüyorsunuz. Zorluk derecesi normal olarak değiştirildi dediniz. Diye gözüküyor. Arkadaşlar bir de madende zombi yaratık çık. Heh gördüm tamam. Bizim ev yakınlarında doğmamışlar. Yukarıda creeper creeper o bir sürü yerler. O mercanımız da hemen aldı başarımını. Ben de alayım.
Bilsem şimdi.
Mercan ne yaptın lan buraya? Mercan niye buraya çektin?
Nereye?
Mercan niye buraya da koydun?
Efendim? He, yanlış oldu.
Heh.
Bence evimiz güzel oluyor.
Evet. Ben onun güzel olduğunu fark ettim şimdi.
Şu şu. Lan iki tane blok kaldı. İki tane blok.
<laughs> Biliyorum yok. Keşke olsa biliyorum var ya.
Ben, ben kum kazıyorum, sen de odun kaz biraz. Kum kazıyorum ben.
E, küreğim var. Ben sana ben sana taş kürek yapayım mı?
Yap da bir uyuyak kanka ya. Çok şey.
Evet, o çok karanlık. Ben de ben de haklısın.
Zombi gel.
Hadi ya.
Zombiler geliyor ha. Dikkat.
De, yav yanacaklar şimdi ya. Heh.
Bak geliyorlar.
Yağmur gitti, yanıyorlar bak. Ben canımı rahat bırakın pezemekler. Sen dön lan, sen dön. Sen dön.
Yanıyorum.
Git. Aa ben de yanıyorum. Üf üf.
Ben kum kazmaya gittim.
Tamam sen bunu almaya git. Buraya gel gel. Gel gel sana küreğini yaptım gel. Hı.
Ha eyvallah.
Aa, taş kürek. Lazım olur.
Kaç tane kazayım?
Ee, sen en fazla bir stek sen en fazla bir stek kas da. Belki lazım olur. Creeper evi patlar falan. Ondan sonra düzeltirim. Düzeltiriz yani. Şimdi benim yarım saat şey bulmakla uğraşacağım ben. Bir de o vardı. Yarım saat ağaç arayacağım ben. Hı, buldum bir tane. Arkadaşlar bu arada e, şunu göstermek istiyorum. Kaç dakika olmuş? on dokuz dakikamız olmuş. Arkadaşlar e, Discord kapanmış. Neyse arkadaşlar Discord sunucumu biliyorsunuz. E, Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Linkleri koymayı unutuyorum. O sefer koyacağım ama. İnşallah gene unutmazsam. Ah.
Hayrola?
Unutmazsam gene koyarım linki. Heh.
Bisiklet kazdım.
İyi tamam git şimdi bir şey bir şeyler yap.
Ne ev, evi unuttum. Kayboldum.
Kayboldum.
He.
Nereye gittiysen tam dersen gideceksin işte.
Hayrola bana ev operatörlük. Heh buldum tamam buldum.
Oğlum onu bulmak kolaydı zaten.
Buldum buldum.
İyi tamam.
Şu camları da bir halledelim. Evi tamamen bitirelim. Sen de bölümü bitir.
Evet. Arkadaşlar o zaman başlığı şöyle yazacağım. Minecraft birinci bölüm ev. Ev yaptık yazacağım arkadaşlar.
Minecraft Survivor benim bölüm.
Ya da anlaşılıyor oğlum. İlla survival yazmak mı zorundayım?
Kanka Minecraft'ta Creative'de de ev yapabilirsin ya o yüzden.
Kalbimde de açlığım varsa neden survival yaptığımı anla anlamasınlar onu.
Yine de yap.
Bir tane yazayım hadi.
Hayrola şurayı bir kapatsana kanka, yünle kapattım ben evi.
Sen gerizekalısın.
Evimiz yünden arkadaş. Yangın çıksa ev yine yanacak.
Yani arkadaşlar yün bu arada tahtadan daha zayıf bir blok. Yani direkt yanması bile kötü bir şey.
Halı yaptım.
Bu arada arkadaşlar ee, ne diyecektim ben ona? Hı. Mercan bu arada maden deliği buldum, böyle değişik bir maden deliği.
Tamam kanka o diğer bölüm ya.
O diğer bölümü aldım. Bu arada arkadaşlar ee, ben buradan koordinatını alayım da ondan sonra unuturum falan. Tamam.
Kanka insan bir yardıma gelir be.
Kankam ben de yani işimi yapıyorum burada.
Tamam ya ama kanka evi bitirek artık. Ben, ben tek başıma camları kapatıyorum. Bak evin kapısı yok. Delik.
Yemek topluyorum. Yemek topluyorum. Odun topladım. Daha ne yapmamı istiyorsun?
Bak benim bir sürü yemeğim var. Yemeği umursama sen. Odun topla gel.
Ya we
Oğlum evin içine koyun girdi lan. Koyun çık.
<laughs> koyun. Koyun.
Koyun çık lan. Çık.
Koyun gibi.
Çık lan.
<laughs>
Öldürdüm.
Bir delik daha mı yok değilmiş. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben ezberi bir çocuk olduğum için hemen geldim.
Kanka ev... Bravo gel. Bak arkadaş evimiz yünden.
Arkadaşlar bakın evimizinden. <laughs> Arkadaşlar bakın on tane odun kütüğü kastım eşittir altmış tane gün. Şimdi koşun aldım.
Bir tane mi kırk tane mi? Bravo.
Orada yani bir insan kapı yapmayı bile üşenir mi?
Kanka odunum yok.
Al sana kapı. <laughs>
Oley. Kanka bir tane fırın yapsana.
Sana kapı uzandı.
Fırının var mı?
Fırınım var. Ne oldu?
Şunun üstüne koy.
Niye?
Daha, daha hızlı pişsin.
İyi. Hı. Hı. Hı.
Yanlış yere koydun ama olsun.
Ya bir şey olmaz, crafting table üstüne koydum işte. De ben şunu attırayım biraz.
Kapak fotoğrafını ne yapacaksın?
Kapak fotoğrafını bizim yan yana olduğumuz şeye koyacağım. Ya da ben fotoğraf koyarım, bilmiyorum.
Tamam yanına olduğumuz koyarız.
İnşallah.
Kaç video?
He?
Kaç dakika oldu video?
Şu anda dakikamız yirmi üç dakika.
Tamam şu camları da koyalım. Hemen bitirelim.
Evet arkadaşlar direkt şöyle yapalım. Biz evi tamamlayalım. Ondan sonra çıkalım. Videomuzu bitirelim.
Arkadaşlar bu arada Mercan'ın da kanalı var. Videosu yok ama abone olmanızı tercih ederim. Belki o da dönebilir. YouTube'a video çekebilir.
Hı, açıklamaya koysana.
Koyarım. Kanal linkleri. Hatta kartlara koyayım arkadaşlar ben onu. Kartlara koyayım. Siz de izlersiniz belki onun kanalını. Kanalını.
Hayrola tavanı tavan.
Tamamlarım ben direkt. Sen de video yayınla bu arada. Artık bence. Çünkü e, izleme yeni bak en mantıklısı Minecraft ya da e, sevdiğin oyunlarını yayınlayabilirsin.
Ya Fortnite isterim ben muhtemelen.
Ha, Fortnite de tutar.
Bakalım ya, bilmiyorum. Allah kerim, bakacağız.
Burada tutmaz demiyorum, burada tutabilir diyorum.
Bakacağız bakacağız.
Bu arada arkadaşlar evimizin çatısı da hazır. Şöyle güzelce ayarladım ben. Evet, şu toprak yerlerini kıralım.
Tamam. Evimiz çok kötü oldu.
Ya bir şey olmaz. Şimdilik böyleyiz.
İler İleriki bölümlerde daha güzel evlere geçeriz. Bu şimdilik bir baraka gibi yani arkadaşlar.
Yani kamp, kamp gibi düşün. Kamp evi.
Yani şimdilik bu baraka gibi. İleride daha güzel evlere geçeriz. Şimdi bu geçici olarak yani.
Aynen. Ne?
Camları full hallettim ben.
Tamam, ben de evin her yerini hallettim. Kapısını bilmem nesini falan filan bilmem ne. Cart cut C V M V.
Allah bak tarlamız var.
Arkadaşlar elimdeki çiğ etinin sayısına bakın. Evet. Ok gibi bir sayı.
otuz bir mi?
Evet.
Al bir tane daha otuz iki olsun.
<laughs> O değil, geri zekalı bu. Bu et.
Ha.
Arkadaşlar gene bir mercana hediyem var, onu da yapacağım.
Yine mi hediyem var ama?
Zink.
Oley. Oley. Oley.
Dur, bir de o değil, dur.
Oley. Oley. Oley.
Al şunu. Al şunu.
Oy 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 oy.
Tak.
Abim ya.
Takalım böyle. Arkadaşlar sanki T R S'de olacağız arkadaşlar. Bed Wars, Bed Wars gideceğiz, kahverengi takımlı adamları döveceğiz sanki ya.
Nasıl şekil oldum ama. Gel çek beni böyle.
Çekeyim.
Oy.
Ya gel gel çekeceğim. Harbiden çekeceğim ama.
Oy.
Çektim bile.
<laughs>
<laughs> Çek.
Bak fotoğrafını onu koy.
<laughs> Hayır. Şeye koyacağım böyle. Twerk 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 koyacağım sanki ya. Tövbe tövbe.
En başta yan yana durduğumuz var ya, Onu koy.
İnşallah. Yani koyabilirsem. Koyulmazsa direkt videonun bir kısmını koyarım.
Tamam, evimiz şu anda bitti.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi evimiz bitti. Bu arada Eymen arıyor Mercan. İki dakika müsait et. Efendim Eymen. Ha doğru lan, kulaklığa bağlı. Efendim Papiş.
Ne yapıyorsun Papiş?
Evet arkadaşlarımla video çekiyorum Papiş.
Arkadaşınla video mu çekiyorsun Papiş?
Evet.
Biz neyiz burada Papiş?
Ben aramadım Papiş.
Biz neyiz burada Papiş?
<laughs> Ne oldu, ne oldu söyle.
P U B G.
Şu an, şu an gelemem.
Öyle olsun Papiş.
Hadi bay bay Papiş.
Öyle olsun Papiş.
Tamam geldim.
Ha, tamam hadi kes buraları.
E, tamam kestim bile. <laughs> Keserim ben. Evet arkadaşlar, ee, daha fazla bu arada, bu arada kesmeyeceğim ya, gerek yok. CapCut inni de işini inlemekle hiç uğraşamam. Evet arkadaşlar, daha fazla bu kadar video gelmesi istiyorsanız abone like atmayı, abone olmayı, yani gözünüzü açmayı unutmayın da. Oğlum bu ne amına? Böyle durunca beşli bariyer bloğu var sanki. Neyse. Arkadaşlar burada ben bir sürü mod kurdum. Biliyorsunuz ben bir hacker'ım. Arkadaşlar bakın.
Ya tamam hadi kes ya, bitir şunu.
Evet arkadaşlar, daha fazla bu kadar video gelmesi istiyorsanız alttan videoyu like atmayı, abone olmayı, yani zil tuşunu açmayı unutmayın. Mercan kanalına kartlara koyacağım. Hadi, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay.